Kripto para yurt dışına nasıl çıkarıldı? İşlem güvenliği kripto paralarda örneğin mümkün mü? Kullanıcılar paralarını geri alabilir mi bu durumda? Ne yapmaları gerekir? Tüm bunları konuşacağız. İstinye Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Çetintürk karşımızda. Sayın Çetintürk, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
2 milyar dolarlık bir vurgundan bahsediyoruz. Kripto paralar elektronik ortamda tutuluyor. Peki fiziki olarak yurt dışına böyle çıkarılması mümkün mü? Nasıl olabiliyor?
Yani kripto paraların fiziki olarak yurt dışına çıkarılması mümkün değil. Çünkü dijital ekosistemde oluşturulmuş paralar. Ama burada bence asıl soru gerçekten arka planda kullanıcıların yatırmış olduğu bu paralar karşılığında bir kripto para var mı yok mu onu anlamak. Önemli olan kısım burası. Çünkü şu anki bu vurgun diye ifade ettiğimiz olayın gidişatı sanki arka planda alınan paralar karşılığında aslında reelde alınmış olmayan bir kripto para, yani sanal olarak platforma, işlem platformunu yansıtılmış rakamlar ama onun karşılığında verilen emirlerin gerçekleşmediği işlemler varmış gibi bir durum ortada gibi gözüküyor.
Thodex işlem hacmi de oldukça fazla olan bir kripto para şirketiydi. O zaman neye güveneceğiz ve nasıl güveneceğiz? Bu soru gündeme geliyor. Yani her kripto para şirketi bu şekilde potansiyel olarak tırnak içinde bu şekilde bir dolandırıcılığa girebilir mi? Nasıl anlayacağız?
Yani zaten işte işlem yapılan kripto paraların birazcık doğası bize bunu gösteriyor. Bu süreç ne yazık ki tezgah üstü piyasa diye tanımladığımız bir şekilde işliyor. Yani siz bugün internet bankacılığından gidip bir işte altın aldığınız zaman bunun karşılığını daha sonra bankaya gidip ben altınımı istiyorum dediğimde alabiliyorsunuz. Ama gerçekten bu şirket sizin yatırdığınız para karşılığında kripto para sizin adınıza almış mı? Burası şu an belirsiz ve sanki çok da almamış gibi gözüküyor. O nedenle burada nelere dikkat etmek lazım? Bir defa şirketlerin, yani kurucusunu şu an görüyoruz, oldukça genç ve belki de çok da pek çok yatırımcıya güven telkin etmeyen, belki tecrübesi çok sınırlı bir kişi. O nedenle işlem yapacaksak eğer buna çok dikkatli bir şekilde iyi bir araştırma yaptıktan sonra karar vermemiz lazım. Çünkü kripto paralar bu anlamda özellikle ödeme aracı olarak kullanmıyorsanız, yatırım aracı olarak alım satım gerçekleştirecekseniz hangi platformda bu işlemleri yaptığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Güvenilir işlem mümkün o zaman.
İnternet tarafın
Doğru mu? Bunu mu anlıyoruz? Yani
dünyada çeşitli platformlar var. Bunu sadece şimdi ben hani bir isim vermek de istemem ama dünyada uluslararası pek çok kişinin kullandığı çeşitli platformlar var. Hatta bunlardan bir tanesi Nisan ayının başında Nasdaq'a kote olmak için başvurusunu yapmıştı ve o kabul edildi. Bu anlamda çeşitli platformlardan bahsetmek mümkün ama bunlara güvenerek işlem yapmak da %100 güvenli mi? Bunu çok söylememiz mümkün değil. Çünkü bu borsalar aslında herhangi bir uluslararası finansal yapı tarafından denetlenen veya regüle edilen bir piyasada işlem yapmıyor.
Hı hı. Peki borsada sadece borsayı alım satım yapmak için kullanmak, parayı başka bir yerde tutmak mümkün mü ve bu bir formül olabilir mi?
Borsayı alım satım işlemi olarak kullanabilirsiniz ama parayı buraya yatırmadan işlem yapmanız mümkün değil. Çünkü bu aracı ortamlar diyelim, aracı kurum diyemiyorum. Çünkü aracı kurum olabilmesi için ülkemizde de işte SPK denetiminde olması gerekiyor, çeşitli kuralları yerine getirmesi gerekiyor, aracı kuruluşlar birliğinin üye olması gerekiyor vesaire. Pek çok farklı orada regülasyon var. Bu platformlar sizden bir teminat yatırmanızı ya da kredi kartıyla işlem yapmanızı istiyor genellikle. Dolayısıyla oraya bir reel para yatırmanız mutlaka gerekiyor.
Hı hı. Bildiğimiz kadarıyla kripto para borsalarının bir lisanslanması gibi bir durum şu an için, şu anki yasalarda mümkün değil. Yani her önüne gelen bakkal dükkanı açar gibi kripto para şirketi açabiliyor mu?
Aslında şöyle, bakkal dükkanı belki diyemeyiz ama iyi bir yazılım altyapısını oluşturduktan sonra, çeşitli bilgisayar sistemleri ve bir server kurduktan sonra aslında herkes bir de veri sağlayıcı alırsanız eğer bu fiyatları anlık olarak yansıtabileceğiniz rahatlıkla siz de bir işlem platformu açabilir ve müşteri için, yani müşteri elde edebilmek için pazarlama faaliyetlerine başlayabilirsiniz. Bu o kadar da zor bir şey değil.
Hı hı. Diğer ülkelerde durum nasıl ve buna benzer bir örnek yaşandı mı şu ana kadar takip ettiğimiz kadarıyla?
Şöyle, dünyada aslında 2017 yılının Ekim ayında benzer bir durum yaşanmıştı. Hatta lakabı kripto kraliçe olan bir şirket kurucusu yüklü miktarda parayı alıp İngiltere'de ortadan kaçtığını biliyoruz. 2018 yılının Ocak ayında da tam böyle değil ama farklı şöyle bir hikaye var. Bir tane kripto para türü yaklaşık 500 dolar civarında bir değeri varken biz artık işlem yaptırmıyoruz platformu, yani daha doğrusu kripto paramızın varlığını ortadan kaldırıyoruz, işlemleri durduruyoruz dediğinde çok kısa bir süre içerisinde 4 sente kadar düştüğünü biliyoruz. Burada da ciddi anlamda yatırımcıların mağduriyetleri söz konusuydu. Yani ülkemizde de dünyada da bu tip durumlar söz konusu olabiliyor. O yüzden çok böyle bilinen, bilindiği varsayılan aslında ekosistemlerin bile aslında %100 güvenilir olduğunu söylemek çok kolay değil.
Hı hı. Şirket sahibi kaçmadım döneceğim diyor ama dönmedi diyelim ve diğer bir ülkede yakalandı. Varsayım sorusu olarak soruyorum. Eğer yakalandığı takdirde bunun yasalar karşısında bir karşılığı nedir? Yani o para geri alınabilecek demektir mi bu? Bunu ispatlayacak bir durum söz konusu olabilir mi?
Yani yurt dışında tabii hangi ülkede yakalandığına göre, o ülkenin yakalandığı ülkenin yasal mevzuatına göre bu değişiklik gösterir. Bu soruya o anlamda yanıt vermek çok kolay değil. Ama şunu söyleyebiliriz, hani paraların akıbeti anlamında eğer bu kişi zaten gerçekten geri verme niyetinde olan birisi olsa sanıyorum işte önce Arnavutluğa sonra da Tayland'a gittiği söyleniyor. Yani uzak doğuya kaçma gibi bir girişimde sanıyorum bulunmazdı. O yüzden belki yani çok moral bozucu olmak istemem. İnşallah geri alınır paralar. Çünkü pek çok yatırımcının işte 400 bine yakın kişinin mağdur olduğunu biliyoruz ama ilk etapta çok olası görünmüyor gibi. Burada özellikle yatırımcıların tabii kripto paraların kısa sürede çok ciddi anlamda değer kazanması, işte bazen bir günde %5, %10 hatta %15'e varan artı eksi çok dalgalı bir piyasa olması pek çok yatırımcının iştahını kabartıyor. Ama bu iştah kabarması, bu risk iştahı, yatırım iştahı maalesef bu tip durumlarla da sonuçlanabiliyor. O yüzden yani parayı yatırdıktan sonra, olay olduktan sonra bunu nasıl geri alırız diye düşünmek yerine en başta yatırımcıların çok dikkatli olmaları ve mümkünse regüle olan piyasalardaki reel finansal enstrümanlara yatırım yapmalarında yarar var.
Peki Doktor Naim Çetintürk, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Günün ardından devam ediyor.